Merhaba arkadaşlar. Hız kesmeden birikimlerimize devam ediyoruz. Özellikle uzun vade, yıllarca sürecek BES projelerimize devam ediyoruz. Biliyorsunuz biz iki ayrı birikimimizi yapmaya devam ediyoruz. Hem kendi adıma hem eşim adına her ay yatırımlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Benim kendi adıma biriktirdiğim Anadolu Hayat Emeklilik'te Allianz Yaşam Koç grubu iştiraki Ali hisse senedi fonu seçili. Bugünlerde bir toparlanma var. O dipleri çok şükür artık atlattık. Devam ediyoruz. Diğeri de G Garanti Emeklilik hisse senedi fonu. G daha böyle bir ayakta duruyor. Daha bir güzel gidişatı var gibi görünüyor. Zaten Garanti Emekliliğin garanti hayatında güzel gidişatınız şurada Excel'de karşılıklı olarak her hafta paylaşmaya devam ediyoruz. Çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda son durumda geçen hafta paylaştığım videoda 3900 lira İş Bankası Anadolu Hayat Emeklilik karlılık durumundaydı %26. 6970 lira Garanti Emeklilik karlılık durumundaydı %46. Yine 15.000 liralık yatırımlarımız devam ediyor. 10.000 lira her ay 1000 lira, 5.000 lira başlangıç yapmıştık. İkisinde de aynı şekilde devam etmiştik. Sadece şurada 65 TL'lik bir maxi panomuz var. Onu görmeseniz de olur. Anadolu Hayat Emeklilikteki devlet katkımız geçen hafta 4250 TL'ymiş. Bu hafta itibariyle bakın şurası 4678 TL'ye gelmiş durumda arkadaşlar. 4678 TL. Yani her hafta aslında yatırdığımız paraya karşılık devlet katkısı da, devlet katkısının getirisi de artmaya devam ediyor. Ali Koç grubu halen seçili. Çok düşmüştü. Seçtik, kalsın dedik. Yükselişi daha iyi olur dedik. Fon getirimiz geçen hafta itibariyle 888 TL'ymiş Anadolu Hayat Emeklilik'te. Bu hafta itibariyle bakın 1035 TL'ye çok şükür yükseldi. Bir ara eksileri gördük ya. 1035 TL'mizi yazalım. Bu ayda yine 1000 TL demiştik. Kesintilerimiz 1175 TL idi. Aynı şekilde kalmış. Toplamda 10 aylık süreçte, değil mi? 10 aylık süreçte 1175 TL bizim Anadolu Hayat Emeklilik'te ne yazık ki kesintimiz var arkadaşlar. Yeni başlayacak, uzun vade yatırıma yeni başlayacaklar için kesintisiz bir programda başlaması bence gayet de mantıklı olacaktır. Toplam getirimiz 19.603 TL'ye gelmiş durumda Anadolu Hayat Emeklilik'te. Toplam karımız 4538 TL oldu. Yüzdelik olarak %30 şu an Anadolu Hayat Emekliliğin BES projemizde karlı durumda görünüyoruz. Şimdi gelelim garantiye. O bizim hani karşılaştırma yapmıyoruz ama Garanti Bankası bir nebze daha iyi arkadaşlar. Daha güzel hem fon bakımından hem kesinti olmaması bakımından sanki biraz daha öne çıkıyor gibi. Tabii ki iyi ya da kötü demek için biraz daha erken ve bizim fon seçimimizle de alakalı bu. Daha öğreneceğimiz çok şey var. Devlet katkımız geçen hafta itibariyle Garanti Bankası'nda 4680 TL'ymiş. Bu hafta itibariyle bakın 4794 TL'ye gelmiş durumda getirisiyle beraber 4794 değil mi? Evet, 4794 TL.
4 TL olmuş durumda. Yine G hisse senedi fonu seçili. Fon getirimiz geçen hafta 2292 TL'ymiş. Bu hafta itibariyle bakın şurası güzel yükselmiş. 3143 TL'ye gelmiş durumda. 1000 lira artmış ya. Bir haftada mı? Vay be. 3143 TL'ye gelmiş durumda. 3143 TL'ye gelmiş durumda bizim Anadolu Hayat Garanti Emeklilik'te birikim yaptığımız BES projemizde. Gayet iyi. Evet, beğendim. 1000 TL bu hafta. Bu ay yine ödememizi yapmışız. 0 TL'lik bir kesintimiz var halen. Garanti emeklilikte hani biz diyoruz ya kesinti yok. Gidişat gayet güzel. Bazı arkadaşlar yorum yapmış. Aslında garanti emeklilikte de kesinti var ama seneden seneye kesiyorlar. Bir sene sonra, tam bir sene dolduktan sonra görürsünüz diyorlar. Onu da göreceğiz bakalım. Anadolu Hayat Emeklilikteki gibi 1175 TL, 1200 TL, 1300 TL, 1500 TL bir kesinti görecek miyiz? 22.937 TL'ye gelmiş durumda Anadolu Hayat Emeklilikteki birikimimiz. Tamı tamına 7.937 TL karlılık durumundayız. 10 aylık durumda %52 kâra geçmiş durumdayız. Devlet katkılarıyla beraber arkadaşlar. Nasıl? Gidişat iyi değil mi? Gıdım gıdım ufak ufak 1000 lira da olsa, 500 lira da olsa, 2000 lira da olsa biriktirmenin faydası var arkadaşlar. Ne olursa olsun. Atın kuyuya kalsın bakalım. Yıllar sonra dönüp bakarız. Birçok kişi bu BES yatırımlarında birçok kişi pişmanlıklarını dile getiriyor. Gerek sosyal medyada, gerek YouTube'da. Ben de takip ediyorum. Ama tek pişmanlıkları neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Keşke daha fazla yatırsaydım. Ben de şimdi bakıyorum ya 1000 TL çok az. Niye ben 1000 TL ile başladım diyorum. 1000 TL birikiyorsun. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi 5000 TL ile başlamış olsaydınız, örnek veriyorum. Her ay 5000 TL bulup buluşturup ödemeniz gerekiyor. Yani birkaç ay ödemediğiniz zaman işte cezaya giriyor, işte feshedilmeye kadar gidiyor bunun sonu. Ama işte 1000 TL yani bulunabilecek bir para. Bir de bunu ilk başlangıç olarak yaptığımız için yani 1000 TL başlayalım, belki sonra arttırırız. Belki biz de önümüzdeki yıllarda arttırırız. Önümüzdeki aylarda belki arttırırız. Enflasyon oranında zaten kesin arttırırız. Orası ayrı mesele. Birçok kişinin söylediği şey bu. Keşke daha fazla para yatırsaydım. Yatırabilme gücüm vardı, keşke yatırsaydım diyen de çok. Çünkü öyle bir şey ki ilk başlangıçta yatırdığınız paranın iki katını yatırsanız, mesela 1000 lira yerine biz 2000 lirayla başlamış olsaydık şurada %52 7900 lira kar değil de 15.000 lira, 20.000 lira kar görecektik. Belki de fonun etkisiyle daha fazla kar görecektik. Ha diyebilirsiniz ki ya olur mu? Eğer fonların kötü performans gösterdiyse, ki geçen aylarda eksi fon getirisini bile gördük, o zaman daha çok kaybedecektin. Evet, orası da doğru. Ama şöyle genel konjonktürde baktığımızda, uzun vade yıllar sonunda baktığımızda gerçekten de yatırdığımız 1000 lira keşke 2000 lira, 3000 lira, 5000 lira olsaydı diyebiliriz. Çünkü Uzun vade şöyle bir borsanın geçmişine baktığınız zaman hep yükselmiş arkadaşlar. Borsaya kısa vade geldiğimizde burası kumarmış deriz. Ama uzun vade yatırım mentalitesiyle burada yatırım yapmaya başladığımızda, uzun vade bekleyerek, sabrederek yatırım yaptığımızda eninde sonunda o yatırımımız bize karşılığını veriyor arkadaşlar. Şimdi geldiğimiz son durumda biz 2024 yılının ikinci ayında başlamıştık ikisine de. Hem Anadolu Hayat Emeklilik'te hem Garanti Emeklilik'te birikimimizi yapmıştık. Anadolu Hayat Emeklilik'te bir iki defa fon değiştirdiğimiz için orada 4-5 günlük bir kaybımız oldu. Belki de işte buradaki Anadolu Hayat Emeklilik'teki kar düşüklüğünün hem kesintilerle hem o fon değişimindeki süre kaybıyla alakalı olduğunu buradan tekrar belirtelim. Şimdi şöyle baktığımızda fon getirisi olarak Garanti Emeklilik daha güzel gibi duruyor. Garanti G fonu. Ali Koç grubu seçmiştik. Daha önce ATE seçiliydi. Onların ikisinin de getirisi biraz aşağıda kaldı. Ama uzun vadede şöyle birkaç yıl bir geçsin bir görelim bakalım. Hangisi öne geçecek? Garanti emekliliğin liderliği devam edecek mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Anadolu Hayat Emeklilik'te %30 karlılık durumundayız şu an. Yatırdığımız 15.000 TL'ye karşılık. Yatırdığımız 15.000 TL'ye karşılık Garanti Emeklilik'te de %52 karlılık durumundayız. Umuyoruz siz daha iyisinizdir. Umuyoruz siz de bizle beraber başlamışsınızdır. Yani inanın yarın öbür gün iyi ki başlamışız diyeceğiz. İyi ki bu 1000'er TL'leri, 2000'er TL'leri, 5000'er TL'leri yatırmışız diyeceğiz. Neye yatırmıyoruz ki diyeceğiz mesela. Bundan 5 yıl sonra, 10 yıl sonra belki ben 56 yaşıma geldiğim zaman buradaki alacağım toplu para ya da buradaki kalan toplu paranın emekli maaşı olarak bana yatırılması, ben eminim ki, evet eminim ki benim alacağım SGK'dan emekli maaşından daha yüksek olacak. Yani öyle düşünüyorum ki inşallah bakacağız. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.